Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Aralık ayı Kova burcu kahve falı videosu çekeceğiz. Bakalım kovalar için ne gibi yorumlarda bulunacağız. Kahvemiz bize ne gibi mesajlar verecek kahve falımız. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle diyorum. Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir Aralık ayı yaşarsınız ve aynı şekilde sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, sağlıklı bir şekilde yeni bir yıla merhaba dersiniz arkadaşlar. Güzel bir kışı rahat ve huzurlu bir şekilde atlattıktan sonra çok çok güzel bir bahara hep beraber merhaba deriz arkadaşlar. Güzel bir baharı hep beraber karşılarız inşallah diyorum. Ee, iyi dileklerimizi dillendirdik. Şimdi ben kısa hatırlatmalarımı yapıp sonra falıma başlayayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklar, tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Telveden Fısıltılar Instagram hesabım var. Ee, bana ulaşmak isteyen arkadaşlar için bu videonun alt kısmına Telveden Fısıltılar Instagram hesabımın linkini bırakacağım. O linki tıklayarak Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Ee, aynı şekilde Instagram'dan beni takip ederseniz de çok memnun olurum. Yurt dışından da yine linki tıklayarak bana mesaj atabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Şimdi bütün hatırlatmalarımı yaptım. Falımıza başlayalım. Bakalım neler söyleyeceğiz Kova burcu için. Fincanın etrafına bakalım. Fincanın etrafı tertemiz. Üstünde şu şekli ben yaptım arkadaşlar. Biraz da ağaca benzemiş hatta. Yani kaşıkla yaptım, işaret koydum. Birkaç tane videoyu bir arada çektiğim için arka arkaya fincanlar karışmasın diye işaret koydum. <laughs> Ama o işaret bile ağaca benzemiş ve göz aydınlığı var. Yorum yapabilirsek eğer. E, kovaların bir dilekleri var, istedikleri bir şey var ve mühim bir şey bu. Ağaç çok büyük çıkmış çünkü resmen ağaca benziyor ya. Ee, bir niyet, bir dilek olacak, bir istek olacak diye yorum yapabilirim ama ben bunu kaşıkla yaptığım için bu yaptığım yorumu pek ciddiye alır mısınız bilemem. Ama şekil olmuş yani, kaşıkla telveyi bıraktım buraya. Kova burcu diye işaretledim. Ee, ama ağaç ve göz aydınlığına çok benzediği için bir isteğiniz, bir dileğiniz çok mühim bir şey olarak gözüküyor. Ağaç büyük çıktı çünkü. Gerçekleşecek diyebilirim. Bakalım fincanın içinde çıkacak mı o ağaç? Evet, fincanımızın içi de bu şekilde. Aralık başı rahat. Ee, Böyle bazı sıkıntılar yaşamışsınız ya da yaşıyorsunuz diyeyim. Hani o sıkıntılar insanı bunaltır, üf ilgilenmeyeceğim, bırakacağım artık, umursamayacağım deyip arkanızı dönersiniz. Öyle arkanızı dönmüşsünüz ve kendinizi rahatlatmaya çalışıyorsunuz diyeyim. Ee, şu şekilde yorum yapabilirim buna, hani örnek, e, ek olarak, daha doğrusu örnek olarak değil de e, artık duymayıp görmeyip e, daha rahat, daha e, huzurlu yaşamak isteğiyle dertlere hani düşünmezsiniz, umursamazsınız ya, arkanızı dönersiniz. E, bu biraz size iyi gelecek diyeyim. Ferahlayacaksınız, rahatlayacaksınız. Yani çok e, nasıl derler, evhamlı olabilirsiniz, endişeli olabilirsiniz, kaygılı olabilirsiniz. Ben buradan vazgeçeceğim. Ne olursa olsun artık her şey Allah'tan denir ya. E, o şekilde bir tavır sergileyecek olabilirsiniz ve bu sizi bayağı bir rahatlatacak diyebilirim. Bir tane e, ata benziyor ama aa, önde kurt var. Kurdun arkasında da at var. Şimdi çok ilginç çıkmış. Kurt düşmandır. Bir şeyle uğraşıyorsunuz. Ee, hatta önü şöyle sıralanmış. Kuş var. Birbirine bağlantılı bir şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Çünkü bunların hepsi birbirine bağlantılı. Şimdi bir insan var burada. Bu insan bir böyle hani masa başı gibi olur. Bir şeyin önünde çalışır ya, bir fabrikada çalışır ya insanlar. Aynı o şekilde bir şeyle ilgileniyor. Onun arkasında kuş böyle tam bel kısmına gagasını koymuş gibi ama kuş da böyle kafası at gibi bir haber geliyor. Onun kuşun hemen arkasında bir insan. O insan yolluyor haberi. O insanın arkasında bir kurt. Çok net kulakları, ağzı falan çıkmış. Kurdun arkasında da ben bunu ata benzettim ama kuyruğu falan var. Hatta üstünde biri var. Çok ilginç çıkmış. Bu kadar birbirine bağlantılı. Ee, kurt düşmandır ama burada bir düşmanlık. Şimdi araya biri girip haberlerin size gelmesini engelleye, engelleyecek olabilir bir muradınız, bir isteğinizle alakalı. Ama engelleyemiyor, öyle söyleyeyim. Bir düşman var. Bir iş yapıyorsanız, bir işle uğraşıyorsanız ve birileriyle bunu yapıyorsanız aralarından biri düşmanlık yapıyor. Onu söyleyeyim size. Ama onun düşmanlığı hiçbir şekilde sizi etkilemiyor ve devam ediyorsunuz. Hatta muradınız gerçekleşiyor. Bunun düşmanlığının önüne geçen birileri olabilir. Hem önünde hem arkasında çünkü çıkmış. Bir şeyin önüne geçmiş çünkü atın önünde duruyor. Atın üstünde de biri oturuyor. Birinin gelmesini engellemiş olabilir, bir işin gelmesini de engellemiş olabilir. Ama başka biri onun önüne geçtiği için, kurdun önüne geçtiği için diyorum. Başka bir fırsat da gelebilir. Ee, yine aynı işi başka bir şekilde size verebilirler.
Hani şöyle de diyebiliriz. Ee, hani biri sizin işinizin önüne geçer, o işi almazsınız. Ee, ona üzülürken bir anda bir haber gelir, başka bir iş çıkar karşınıza. Yani nasipsiz kalmazsınız diyeyim. Düşmanlık yapıyor ama düşmanlığı işe yaramıyor öyle. Ama e, dikkatli olun. Bir düşman var. Çok net bir kurt kafası çıkmış. Şurada görebilir misiniz bilmiyorum ama tam şurası bakın, kulakları, ağzı filan çok belli. T harfi. E, şimdi burada R ya da N harfi bir ha, e, arka arkaya dizilmiş. Tek bir insan ismi olabilir. Net bir şekilde T ve iki N harfi, R de olabilir bir tanesi. E, isminin içinde R harfi, N harfi, T harfi olan biri. Bir kişi bu arka arkaya bir isim gibi dizilmiş. Bir tane daha harf vardı, onu tam çözemedim. K de olabilir. Başka bir şey de tam net değil. O yüzden o harfi söylemeyeyim. Ee, bir insan, bir kişi bu. Ee, bu kişiden hatta haber gelecek olan insanın isminin içinde olabilir bu harfler. Çünkü haberin altında çıkmış. L harfi çıkmış yine. T harfi tekrardan var ve L harfi var. Bunlar da ayrı bir kişi. Bunlardan haber gelecek yine. Ve burada hem yıldız gibi çıkmış hem artı işaretine de benziyor ama yıldıza daha çok dört köşe yıldız gibi çıkmış. Siz o işle uğraşıyorsunuz, bir işle uğraşıyorsunuz dedim ya. Düşmanlık yapıyor biri ama yıldızınız parlıyor işte. Yani bir işte başarı elde edeceksiniz. Her neyle uğraşıyorsanız o konuyla alakalı bir başarı elde edeceksiniz arkadaşlar. Yani düşmanlık e, size bir zarar veremeyecek diyeyim. Yine bir kuş var. Bu bayağı büyük bir kuş. Böyle bayağı büyük bir kuş. E, yani kuşun büyük olması haberin önemli olduğu anlamına gelir. Mühim bir haber alacaksınız. Size gelecek aralığın üçüncü haftasında olabilir. Ee, bir balık mı desem? Hem balığa da benziyor ama balık demeyeyim ben buna. Bir şey e, ekersiniz de filizlenir ya. Bir şey olacak, güzel bir şey. E, filizlenmiş bir niyet, bir niyetiniz de olabilir. E, olmaya başlayacak bir şey. E, şu başlangıç aşamasında olan bir şeyi büyüteceksiniz. E, büyüyecek bir şeyler diyeyim. Filizlenmiş artık tohum e, filizlenmiş, yaprak vermeye başlamış, büyüyor. Yani gelişen, büyümekte olan bir şey var elinizde ve büyüyor. Bu her neyse yine başladınız. Bırakmayın, devam edin derim. Çünkü önünüz çok açık, apaydınlık. Hatta e, bu konuda yardım mı alıyorsunuz, ortağınız mı var, iş mi kurdunuz, iş mi yapıyorsunuz ya da ek iş mi yapıyorsunuz? Yeni başladınız, yeni yeni gelir elde ediyorsunuz. E, küçücük bir filiz ama büyüyor.
Sonrası apaydınlık çıkmış arkadaşlar. Yollar var, gidiyorsunuz, açık yollar. Ee, düşündüğünüz, gitmek istediğiniz yollar da var. Hani bir engel yok, gidebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Rutin bir e, Aralık sonu yaşayacaksınız. Yani sorunsuz. Aralık başına dikkat yalnız. Kurt çok net. Tabağımıza bakalım. Oo, güzel konuşma çıktı. Yükünü yüklendiğiniz insanlar mı var arkadaşlar? Sırtınızda birkaç kişi var. Birkaç kişinin sorumluluğunu da yüklenmiş olabilirsiniz. Ya da bakmakla yükümlü olduğunuz insanlar da olabilir. Ee, bir kısmet gelecek elinize. Ee, bir anahtar. Aa, bir anahtar ne kadar büyük çıkmış ve anahtarın üstünde çatı çıkmış. Yani nasıl yorayım ben bunu? Bir anahtar tutuyorsunuz elinizde. Koca bir anahtar. Yani koca bir ailenin sorumluluğu üzerinizde olabilir. Çünkü üzerinde çatı çıkmış. Bir ailenin sorumluluğu üzerinizde olabilir. E, aileye siz bakıyor olabilirsiniz. Hatta yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Geliriniz mi artacak ya da iyi bir geliriniz mi var ki bu kadar insana bakabiliyorsunuz? Çünkü hani kamburunuz çıkmış, yük gibi durmuyor bu insanlar. Ee, ya da e, şöyle de bir şey olabilir. Durumunuz iyidir. Birkaç kişiye yardım etmek niyetindeyseniz bu yardımları da yapabiliyorsunuz. Çünkü hani sırtınızda bir kambur gibi, size bir yük gibi değil, hiçbir şekilde zararları dokunmuyor. Aile nasıl insana yük gelmez? Ama hane dışında durdukları için bu insanlar, yardım edeceğiniz insanlar, hayır yapacağınız insanlar olabilir. Ve bunun karşılığında da çok büyük bir fırsat elinize geçecek olabilir. Çünkü çok güzel bir kocaman bir anahtar ve bir çatı var üstünde. Çatı çok net gözüküyor. Çatı evle alakalı olumlu gelişmedir. E, temiz çıkmış etrafı. Hani bir çatı çıkması evle alakalı bir gelişme yaşayacaksınız demek. Sıkıntılı bir durum gözükmüyor. Hani alım satım varsa yapacaksınız, alacaksınız, satacaksınız, sıkıntınızı gidereceksiniz diyebilirim. Ama bu konuda e, sizin yapacağınız yardım evle alakalı uzamış bir mevzu varsa, halledemediğiniz bir sorun varsa onu halledeceksiniz anlamına da gelebilir arkadaşlar. Küs bir insan var. Burada böyle boynu bükük duruyor, küsmüş gibi duruyor. Bir küsle barış mı yaşayacaksınız ya da küs olduğunuz bir erkeğe benziyor. Uzun boylu, zayıf bir erkeğe benziyor. Barışabilirsiniz arkadaşlar. Ya da haber gelecek de diyebilirim. O kişiden bir şeyler, o kişiyle alakalı bir şeyler duyabilirsiniz.
Sıkıntıyı atmışsınız. Ee, çoğu gitmiş, azı kalmış. Hane içinde bir sıkıntı varsa aile içerisinde o sıkıntıyı da atıyorsunuz. Hanecek rahatlayacaksınız diyebilirim Aralık ayı itibariyle arkadaşlar. Umarım tüm sıkıntılarınızdan kurtulur. Rahat ve huzurlu bir şekilde yeni yıla ailenizle beraber merhaba dersiniz arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.